Bir tezgahtakilerde daha bambaşka bir konu. Ah şu tercihlerimiz.
Evet. Ne zamandan beri kendimizi tercih etmiyoruz gibi bir soruyla başlayabiliriz. Sorunlar geliyor karşımıza ve biz çözmek için bir tercihte bulunuyoruz genelde ya da yaşamın böyle çatallarında sağa mı sola mı gideyim diye. Ama bazen bu dışa doğru değil de içe doğru da olabilir. Yani bu ilişkide fedakarlığa devam edeyim mi yoksa yeter artık kendimi mutlu edecek şeylerimi seçeyim gibi.
Evet.
Burada temel bir ayrım var. Tercihi kendim için mi yapacağım yoksa çevremdeki diğer insanlar için mi yapacağım? Belki buradan başlayabiliriz konuşmaya.
Kim kendini tercih etmiyor? Birincisi psikolojik olarak geçmişten gelen getirdiği ya da aniden bazı şeylerin tetiklenerek oluşan, kabul görmeyen, onay görmeyen ve başkalarına hayır diyemeyenler ağırlıklı olarak bu tercihleri kendilerinden yana yapamıyorlar ve büyük bir ihmalle karşılaşıyoruz. Bence bunun en acısı daha ileriki yaşlarda çıkıyor. Sadece ilişkide değil, bireysellik yolunda da kendilerini tercih etmediklerini fark ediyorlar. Hep başkaları için bir şey yapmışlar.
Hı hı.
Hem başkaları için hem kendileri için bir şey yapmak gibi bir denge yok. Gene burada karşımıza denge çıkacak.
Evet, bir de şey çok baskın, mükemmel olmalıyım.
Hı hı.
Mükemmel sonucu yakalamalıyım. Diğerleri için de kendi için de böyle düşünüyor.
Evet.
Herkes beni beğenmeli, herkes beni sevmeli, çocuğum en iyi okulları bitirmeli, en çok varlık bende olmalı, dünyanın her yerini gezmeliyim gibi şeyler. Bu mükemmele ulaşma hastalığı diyorum ben buna. Birçok danışanla da bunu çalışıyor. Ya mükemmel mi olmalı? Yani yarım bırakamaz mısın sen hiçbir şey? Hayatta her şey tam mı gidiyor? Yani çok başarılı ve çok mükemmel insanlar da bir gün ölüyorlar. Farkında mısın diyorum. Hatta <clears throat> sen tabii beni dinlemekten yoruldun artık, biliyorsundur o örneğimi.
Söyle.
Türkiye'nin en ünlü hastane grubunda da -3'e bastığın zaman morg yani.
Evet.
Hani çok varlıklılar da çok iyi doktorlarla çalışanlar da sonuçta ölüyorlar kardeşim. O kısmı sana göstermiyor modern dünya. Dolayısıyla bir zaman sorunu var yani. Burada bir teslimiyet yok. Yanlış anlaşılmasın. Nasıl olsa öleceğim diye bırakalım demiyorum. Ama bir zaman sorunu var. Dolayısıyla ben zamanımı mükemmel olması için tırmalayarak mı geçireyim? Yoksa bilincimi ve bilinç dışımı besleyen, kendime en uygun olan ortamda mı geçireyim?
Seçme paradoksuna çok dikkat etmemiz iyi olur. Bir deney okudum. Araştırmayla deney arası bir şey. Bir rafa, böyle çok büyük alt alta raflardan oluşan bir dolaba, tüketici alışkanlıklarını da gözlemlemek için mesela 80 tane reçel koyuyorlar. Başka bir yerde 8 tane reçel koyuyorlar. Hedef kitleleri aynı bu arada. Biliyor musun ki 80 tane o çoklu seçenekli olan da hem alışveriş daha az oluyor hem alanların mutluluğu daha az oluyor. Çünkü acaba ötekisini alsaydım daha mı iyiydi falan diye 8 tane reçelli olanlar çok daha çabuk alarak gidiyorlar. Ben buradan hemen kafa benim odaklı çalışıyor ya ilişki tırırık diye şeye gittim. İlişki siteleri. Neden görücü usulü eskiden daha önemliymiş? Bugüne kıyasla. Bazıları neden görücü usulle memnunmuş? Seçenekler verilmiş. O seçeneklere göre birileri bakılıyor. Onlar şanslılar tabii.
Evet.
Asla görücü usulünü tasvip etmemekle beraber ama bu seçenek günümüz dünyasında karşılaştırmayla beraber insanların kafalarını karıştırıyor, bu kesin.
Evet, mimarlar bunu çok iyi bilir. İç mimarlar özellikle. Müşteriye 3 renk sunarlar. Daha hızlı karar verir. 18 renk sunarsa bir de kocama sorayım, bir de oğluma sorayımlar başlar. Burada asıl nihai hedefi iyi saptamak lazım sanıyorum. Ben orada mükemmel ve başarılı Batı dünyasının bana öğrettiği değerler değil de Doğu dünyası, diğer kıtalar, sen dünyayı geziyorsun, iyi biliyorsun o anlayışları. Okyanusya'dakilerin ne düşündüğü de önemli yahu. Sadece Batı aydınlanması önemli değil yani. Çin'de de ne düşündükleri. Antik Çin'i okuduğun zaman ağzın açık kalıyor. Antik Yunan kadar çarpıcı. Dolayısıyla amaç paylaşımcı olmak, iyi olmak, sevmek ve sevilmek bence. Yani özgünlüğün bu tarafa doğru akmalı. Yoksa birilerine mesela genelde Batı şöyle der. Başarılı ol, hırslan, tırmala, kopar kotar. Başkasının sırtına bas, çık sen kap elmayı.
Evet.
Doğu ise sakin ol, izle, anlayacaksın. Dolayısıyla anda kalmayı bize öğütler. Böyle bir yerden baktığım zaman tercihler tak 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 böyle bir puzzle'da boş yerlere oturur gibi hızlı çekimde oturuveriyor yani. Neye göre? Mükemmele göre değil. Neye göre? Batı'nın başarı kriterlerine, sadece Batı'nın başarı kriterlerine göre değil. Herkesin küfrettiği bir başbakan olmak ister misiniz yahu? Ben istemem yani. Mesela şu anda Alman 2025 yılındayız, onu da söyleyelim. Almanya'nın şansölyesi mesela Sevilmiyor. Evet şansölye ama Almanlar tarafından sevilmiyor yani. Bir şey akmıyor. Seninle diğer konuşmalarımızda konuştuğumuz mıknatısı kapalı adamın. Çekmiyor yani. Ama gayet seksapeli az olan diyelim bir Angela Merkel hala Angela Merkel yani. Ve herkes muazzam derecede ona saygı duyuyor ve seviyor. Çok katı, sert biri olması ama mıknatısı açıktı. Alman toplumu Merkel'i bağrına basmıştı. Ama şu anki şansölye Merkel basmıyor yani.
Sen Alman ekolü olduğun için tabii Almanlar hakkında istediğin kadar konuşma hakkına sahipsin.
Estağfurullah.
Ben olmadığım için o yüzden o kadar genelleme yapamasam da burada bu bilinçli tercih verecek olsak, birilerini severken dahil olmak üzere madem ki tercihler konumuz, karşılaştırmalı karar verirken hani daha önce konuşuyorduk ya, ne kadar makul bizim için, değerlerimize ne kadar uygun diye bakabiliyorsak sınıftan geçebiliyoruz.
Hı hı.
Bir de bu kararı gerçekten şimdi vermek durumunda mıyız?
Hı hı.
Bazen de o anda vermemiz gerekmeyen kararlar veriyoruz. Karar verme enerjisi diye, karar yorgunluğu diye bir şeyler okumuştum. Epey üzerine çalışmalar var. Amerika'da şuna bakıyorlar, yargıçların sabah aldığı kararlarda şartlı tahliyeler daha çabuk veriliyor. Ya da doktorlar yorgun oldukları zaman akşam üstüne doğru daha fazla gerekli olmayan antibiyotik reçeteliyorlar.
Hı hı.
Kararlarımızı verirken hayat yorgunluğu dahil, günün yorgunluğu dahil de hesaba katmak lazım.
Evet, çok güzel. Eğer insan hem biliş kısmına, zihnine, düşüncelerine saygı gösterirse, hem bilinç dışına, duygu ve yaratıcılığına saygı gösterirse, hem de bedenine saygı gösterirse, üçünü bir arada tutabilirse, bu 3D diyorum buna, duygu, davranış ve düşünce, o zaman daha sağlıklı tercihlere doğru gidiliyor sanıyorum. Ama burada sağlıklı olandan kastım hiçbir zaman belli bir öğretinin gösterdiği değil. Hepsine açık olmam lazım. Hatta genelde gençlerle ilgili şunu görüyoruz. Çok spontan, ani hareket ediyorlar. Kararsızlar. Confused denen böyle bir kafa karışıklıkları var. Kaotik hareket ediyorlar. Yarın ne yapacağını kestiremiyorsunuz. Ve anne babalar genelde şöyle diyorlar. Bu ne yapıyor? Bu deli herhalde. Bu benim oğlum delirdi herhalde ya da benim kızım yoldan çıktı. Yo, o bu gayet mutlu olabilir o halde de. Yani bunu görebilmem, kabul etmem gerekiyor. Ben her insanların aynı olamayacağını, zaman zaman sistem dışı da mutlu olabileceklerini kabul etmem gerekiyor. Kabul etmezsem ne olur? Çatışma başlar diye düşünüyorum.
Evet.
Kararlarımızı nasıl verdiğimize baktığımızda çoğumuz, daha doğrusu insanlık hemen o kadar aklı başında karar verecek kadar programlanmamış. 2002 Nobel Ödülünü hatırla. Oradaki beklenti kuramını, kayıptan kaçınmayı, birisine 1000 lira verdiğimizdeki mutluluğu, o bir derece ile 1000 lira kaybettiği zaman arasındaki üzüntüsü arasında kat kat fazlalık var. Çünkü üzüntü gibi duygular her zaman insanda çok daha fazla ciddiyet yaratıyor, çok daha fazla aciliyet yaratıyor, şiddeti daha fazla. Bunu ölçtüğümüz zaman biz hep nedense kayıptan kaçınıyoruz. Kayıptan kaçındığımız sürece de kazançlarımıza bakamayacağız.
Hı hı, çok güzel. Harika bir nokta. Yani tersten de bakış açısı getirdin. Çulhan Anlatının Krizi kitabında çok güzel bir şeyden bahsediyor.
Hı hı.
Diyor ki insan anlatan hayvandır. Animal narrans diyor insana.
Hı hı.
Ve dünyayı değiştirmek istiyorsanız bir anlatı gerekir. Her şey bir anlatıyla başlar diyor. Bizim tercihlerimiz de böyle sessiz, kapalı, net olarak harekete dönük olmamalı bence. Anlatı içermeli.
Hı hı.
Yani tercihler aslında duygu ve düşünce ve davranışa yansıyacaktı ya. O zaman bunun bir öyküsü olması gerekir.
Evet.
Yani tercihlerimizde biraz da buna bakmalıyız.
Hı hı.
Yani mesela hayalinizde Madagaskar var. Madagaskar'a gitmeliyim. İyi de Madagaskar'a niye gitmelisin? Yani iklimi için mi? Sadece orada yaşayan maymun türlerini görmek için mi?
Hı hı. Hı hı.
Yoksa Okan Bayülgen orada fotoğraf çekti de onu sinir etmeye mi çalışacaksın?
Hı hı.
Aynı şeyleri daha güzel çekip. Öykün ne kardeşim? Madagaskar'a gitmek çok kolay yani. Hele paran varsa bileti alıyorsun, gidiyorsun. Biraz sonra oradasın. Ama niye gidiyorsun? Mesela sen sürekli Afrika'ya gidiyorsun ama bir amacı mı, bir öyküsü var yani, bir vakfın var ve bir öykün var yani. Sen aynı şeyi Kanada'da da yapabilirdin. Ben hiç şaşırmazdım. Orada da Kanadalı yerlilerini ziyaret edip onlarla beraber, onlara saygı duyarak bağdaş kurup oturacaktın eminim yani.
Ya fırsat verdin, pas attım. Ben hemen bunu alayım. Kendimle ilgili çok kalben anlatmak istediğim bir şey var.
Lütfen. Lütfen.
Birincisi, kurmuş olduğumuz Acil İhtiyaç Projesi Vakfı 35 yılı aşkındır Türkiye için çalışıyor ve köy köy dolaşıyor.
Evet.
Ebru Nurluoğlu olarak ben dünya yetimhanelerini dolaşıyorum. Kanada gibi varlıkları olmasa da Papua Yeni Gine gibi, Amazon gibi yerlere gidiyorum. Afrika ise vakıf ekibi ve benim kendi sosyal sorumluluğumuz. Bunu da buradan bir açıklamış olayım. Belki birilerinin hoşuna gider bu farklılaşma. Hazır lafı almışken kayıptan kaçınmayla toparlayayım mı?
Ne güzel. Lütfen.
İlişkiye döndürüyorum gene. Biz o insanı kaybetmeme uğruna kendimizi de aslında kaybediyoruz.
Kendimizi kazanmayı bu ilişkide önde tuttuğumuz zaman kaybettiğimiz kendimizi ilişkiyi de belki çok daha iyi noktalara getirebiliriz. Ama sadece birisi hayatımızdan çıkmasın, sadece ona emek verdim diye o ilişkiye bağıra bağıra devam etmeye çalıştığımızda mutsuzluğa mahkum olacağımızı unutmamalıyız. Bazen onu sevebiliriz ama dönüştüğü insanı sevmiyoruz. İkisi arasında fark var. Dolayısıyla bazen insanlardan seve seve de ayrılmak durumunda kalabiliriz.
Harika. Ben de şöyle bitireyim. Tercihlerimin kölesi oldum diyen insanlar duyarız. Bunlar genelde ötekinin dayattığı tercihlere olur veren insanlardır. Oysa ötekinin tercihi ötekinin ideal ortamına hizmet eder. Yani öteki annenizdir, babanızdır, sevginizdir. Sizi sevdiği için önerir ama onun ideal ortamına uygun bir şey önerir. Halbuki sizin ideal ortamınızı bir tek siz bilebilirsiniz. Dolayısıyla ben de diyorum ki tercihlerinizin kölesi değil efendisi olun.
Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Huzur diye bir kitabı var. Ben bir edebiyat gurusuna sorduğumda aslında neyi okumalı insanlar diye onu söylemişti. Orada hep bu dengeden bahsediyor, hayata dair dengeden.
Hı hı.
Benim de kalbimde bu vardı, bunu söyleyerek kapatayım.
Teşekkürler.